Ahiretiniz için önlem alıyor musunuz?
Hayır. Yapmıyoruz ki, dini vecibelerimizi istediğimiz gibi yerine getiremiyoruz. Getirmiyor da yani daha Türkçesi.
Ben oruç tutuyorum abi şu an. Arkadaşlarım da teşvik ediyorum da tutmuyor hiçbiri.
Namaz kılıyorum. 5 vakit.
Ben ahiret için önlem aldınız mı diye söyledim.
Daha almadık.
Ya bu tabii kişiden kişiye değişir. Ahiretin için tedbir nedir? Allah'ın bize emrettiği şeyleri yapmak. Nedir bunlar? İşte namazımızı kılıyoruz. Elimizden geldiği kadar yalan söylememe, riya, iftira, bu tür şeylerden kaçınıyoruz. Orucumuzu tutuyoruz. Yani bizim yapmamız bize farz olan, yapmamızı söylenen ve yapmamamız gereken şeyler yapmamaya çalışıyoruz. Ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar yapamıyoruz. Allah'ın takdirinde elimizden geleni yapıyoruz.
Evet abicim. Orayı bir okumanızı istiyoruz sizden.
Der ki keşke hayatım için bir şeyler yapıp takdim etmiş olsaydım.
Evet.
Bu kadar yazıyor zaten.
Şimdi Allah Azze ve Celle abim dikkat ediyorsak hani ahiret için önlem alıyor musunuz dedik. İnsan der ki keşke hayatım için bir şeyler yapmış olsaydım. Yani başlamayan bir hayata yatırım yapma uyarısı abi. Peki biz başlamayan bu hayata yatırımımızı yapıyor muyuz abi?
Pek değil ya, yok. Ancak kendi babadan, ebeden, dededen ne gördüysek onlarla kendi şeyimizi yapıyoruz yani. Farklı bir şey yok.
İyi biliyor.
Abi, Fecr suresi 24. ayet.
Sarı yazılan değil mi abi?
Sarı yazılan. Ben tutuyorum inşallah.
Der ki keşke hayatım için bir şeyler yapıp takdim etmiş olsaydım.
Başlamayan hayata yatırım yapma uyarısı. Yani insan öldüğünde eğer Allah'ın istediği gibi hayat yaşamadıysa pişman olacak. Ve diyecek ki keşke bu hayatım için bir yatırım yapmış olsaydım. Peki abi bu bir başlangıç olsun mu? Yani biz dinimizi araştıralım.
İnşallah.
Tevhidi araştıralım. Asıl hayatımız için ne yapmamız gerekiyor? Bunları araştıralım. Bunun için sizden söz istesek bize söz verir misiniz abi?
İnşallah abi, inşallah. İnşallah.
Arkadaşımıza bir kitap hediye edelim inşallah. Abi tevhid bir yaşam biçimidir. Bu kitabı size hediye ediyoruz. Umulur ki Allah Azze ve Celle okuduğunuzda anlamanızı nasip etsin, amel etmenizi nasip etsin. Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz abiciğim.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Sağ olasın, iyi günler abi. Allah Azze ve Celle'nin azabından korksa, Allah'ı tanısa, Allah'ın istediği gibi hayat yaşasa zaten toplum olarak hepimiz huzur içinde olacağız. Yani dinimizi nereden alıyoruz abi? Kimlerden araştırıyoruz?
Yani 4-5 tane soru sordunuz. Bu en güzel soru buydu bence.
Şimdi biz dinimizi hep atalarımızdan öğrendik. İşte biz babamızdan öğrendik, annemizden öğrendik. Onlar onun annesinden babasından öğrendi. Şimdi bakıyorum ben annemin babamın bana öğrettiği şeylere. Tabii onlar da hani suçlamak için söylemiyorum. Onlar da annesinden babasından öğrenmiş. Çok yanlışımız var. Çok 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 yanlışımız var. Anne babadan öğreniyor, o onun babasından öğreniyor. Bize gelene kadar araya başka şeyler de giriyor. Hani yanlış, bir sürü yanlışlar da giriyor. Biz o yanlışları da alıyoruz. O bizim sanki dinimizin bir parçasıymış gibi yaşıyoruz. Bizim dinimizi Kur'an ve sünnetten başka bir şeyden öğrenmememiz lazım. Bu benim kendi görüşüm.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz abi. Size bir kitap hediyemiz olacak inşallah. Abi bir yaşam biçimi olarak La ilahe illallah ne demektir? Yani la ilahe illallah sadece sözün söylemesi değildir bu kelimeyi. Bu kelimeyi biz söylediğimiz zaman neyi terk ediyoruz? Neyi kabul ediyoruz? Allah Azze ve Celle bu kelimeyi söylediğimiz zaman bizden ne istiyor? Yani umulur ki Allah Azze ve Celle okuduklarınızla amel etmeyi nasip eder.
Amin inşallah cümlemize.
Allahümme amin.
Evet, çok güzel söylediniz bunu. Dinimizi araştırmalıyız. Bize ne denmiş, bizden ne istemiş, biz ne yapıyoruz? Bugüne kadar bize ne öğretilmiş? Okulda, derste, evde, etrafta falan bize ne anlatılmış? Asıl bizim dinimiz ne? Bunu ya bizim toplumumuzda da var, hiç araştırmıyoruz. Araştırmak lazım.
Evet.
Yani araştırmadan olmaz.
Teşekkür ediyorum abi. Bize vakit ayırdığınız için bu hediyemiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz abiciğim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İslam'a giriş la reddi ile başlar. Bir kişinin Müslüman olabilmesi için önce bütün sahte ilahları reddetmesi, sonra sadece Allah'ı ilah olarak kabul etmesi gerekir. Önce bütün sahte ilahlar reddedilmeden Allah'ı ilah olarak kabul etmek kişiyi Müslüman yapmaz. Yani önce red, sonra kabul gelir. Şimdi bunun örneklerine bakalım. La ilahe, hiçbir ilah yoktur. Önce red. İllallah, Allah'tan başka, sonra kabul. Kim tağutu reddedip önce red, Allah'a iman ederse sonra kabul. Bir zaman İbrahim babasına ve kavmine şöyle demişti: Ben sizin taptıklarınızdan uzağım. Önce red. Ben yalnız beni yaratana taparım. Çünkü o beni doğru yola iletecektir. Sonra kabul. Biz elimizden geleni yaptık. Bu videoyu paylaştık. Şimdi sıra sende. Tüm insanlar İslam'ı duysun diyorsan sen de elinden geleni yap. Abone ol ya da olma. Beğen ya da beğenme. Paylaş ya da paylaşma. Belki bizden daha iyi işler yapabilirsin. Belki iyi fikirlerin var. Her ne gizliyorsan onu artık açığa çıkar. Çünkü insanların gerçekten İslam'a ihtiyacı var.